Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin vermiş olduğu desteklerden ötürü daha da iyi olacağız inşallah. Şöyle göstereyim. Uzun zamandır kahve falı bakmıyordum. Kahve falını sevdiğinizi de biliyorum. Değişik fallara bu aralar yöneldim. Sizleri daha çok fal çeşitleriyle tanıştırabilmek için. Şöyle söyleyeyim, tüm konuları ele alacağım. Genel olarak aşk, iş, sağlık, aile, çocuk, dışarıdan var olan düşmanlar, dostlar, hepsine bakacağım bugün. Sizlerden istediğim tek şey kanalıma abone olmanız ve beğen butonuna basmanız. Tüm zil bildirimlerini açarsanız da bakımlarımdan haberdar olabilirsiniz. Verecek olduğunuz desteklerden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ben fincanımı açmadan önce şunu da hatırlatmak isterim ki her zaman söylüyorum, kolektife niyet alıyorum arkadaşlar. Uyanları lütfen alıp kabul edin, uymayanları da evrene iade edin lütfen. Size uyan birkaç nokta var ise bireysel olarak bana da danışabilirsiniz. Ben şimdi falımı açacağım. Sizler dileklerinizi tutun lütfen. Güzel ve detaylı bir bakım olmasını istiyorum. Niyetleriniz niyetlerim olsun dedim ve bu fincanı kapattım. Şimdi de bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Şöyle göstereyim öncelikle. Dışarıya akıttığınız ve durmadan gözyaşı döktüğünüz bir konu var. Net bir şekilde görünüyor zaten. Bu fincan sizin fincanınız. Evet, ben başlıyorum. Öncelikle yol ağzında bir konuşma yapacaksınız. Bir insanla karşılıklı geleceksiniz. Uzun zamandan beri görüşmediğiniz, konuşmadığınız bir insanla şans eseri karşılaşabilirsiniz ve bu insanla geçmişi konuşabilirsiniz. Geçmiş konuşulacak burada ve bu geçmiş konuşulurken de duygulanabilirsiniz. Hafif bir gözyaşı dökebilirsiniz. Evet, siyah bir fare çıkmış burada. Bir şeyleri çok fazla sıkıntı yapıyorsunuz. Çok fazla kafanıza takıyorsunuz. Nasıl olacak, nasıl bitecek? Hep böyle bir soru işaretiyle yaklaşıyorsunuz. Geçmişi çok fazla düşünürken geleceği de çok fazla düşünüyorsunuz ve beyninizi böyle ortadan ikiye bölmüş bir şekilde görebiliyorum. Yani hem maddiyat, hem maneviyat, hem gelecek, hem geçmiş, hem kişiler, hepsini teker teker düşünüyor ve ince eleyip sık dokuyorsunuz. Ve bu durumda da çok fazla stres yaptığınızı, kendinize verdiğiniz zararları görebiliyorum ben burada.
Bir haber gelecek, biraz şaşıracaksınız bu habere ve nasıl olur diyeceksiniz. Yani bir hastalık haberi olabilir, bu başka bir haber olabilir. Birdenbire gelecek ve şaşıracaksınız. Daha sonra bir yolunuz var. Çok fazla uzun olmayan bir yol ve açık bir yol var. Ve bu yola gittikten sonra geri dönüşünüzde biraz ağırlaşmış bir şekilde, yani üzerinize sanki negatif bir enerji almış bir şekilde gelebilirsiniz. Bu negatif enerji büyü değil, göz olabilir, nazar olabilir. Biraz ağırlaşacaksınız ve uyuma, devamlı uyku hali olabilir. Bu yorgunluktan diye adlandırdığınız şey aslında gözden kaynaklı olduğunu görebiliyorum. Şimdi soyadı arkadaşlar, evet, soyadında T harfi, S harfi, N harfi olan bir insan var. A harfi de görebildim. İkili vadeler arasında bir haber getirecek size ya da bir haber yollayacak. Bu haber sonrasında da biraz böyle kafanızda soru işaretleri oluşabilir, acabalar oluşabilir. Nasıl yapsam, nasıl etsem diyebilirsiniz kendi kendinize ve çaresiz hissedebilir. Başka bir insandan biraz böyle onay almak isteyebilirsiniz, fikir almak isteyebilirsiniz. Daha sonradan da sağlıklı bir karar vereceksiniz. Temiz bir şekilde görünüyor. Uzun bir yol görünüyor burada. Uzun bir yola gittikten sonra ferahınız var. Arka arkaya gelecek olan haberleriniz, temiz haberler ve temiz insanlar getirecek. Şimdi yeni bir kişiyle tanışmalarınızı görebiliyorum. Bu yeni kişilerle tanışmak aslında yeni bir iş kapısı olarak görünüyor. Yani yeni insanlar, yeni bir sayfa, yeni bir vizyon, yeni bir katılım, yeni bir hayat diyebilirim bunun için. Kalabalık kalabalık kişilerle tanışmalarınız var ve bu tanışmalardan sonra da içiniz açılacak. Hani diyebilirsiniz ki oh be burası rahat gibi görünüyor ya da burası bana hitap edebiliyor. Yani iş konusunda hep böyle bir geri adımda durmuşsunuz. Çünkü insanlara güven olmadığını biliyorsunuz. Ve bu yüzden de kişilerle çok fazla muhatap değil ve biraz resmi durabiliyorsunuz. Bu gayet normal. Ama bu iş yerinde tam tersi olacak. İş yeriniz çok temiz ve ferahlı olabileceğini görüyorum. Ve bir masa başında yükselmelerinizle birlikte işle alakalı köklü bir değişim olacak, köklü bir adım olacak ve bu adımı değerlendirmeniz gerekiyor. Sizin ayağınıza gelecek olan çok büyük bir fırsat var ve bu fırsatı değerlendirmeniz gerekiyor. Eğer ki bu fırsatı değerlendirirseniz hayatınızın dönüm noktasına gelmiş olacaksınız ve bu sıkıntılarla dönen kısır döngüden çıkmış olacaksınız. Artık o kısır döngü gidiyor ve yerini çok güzel bir zaman inşallah alacak.
Şifalanmak isteyen bir arkadaşım var burada. Şimdi hanenin içerisinde sıkıntılar, huzursuzluklar birdenbire başlamış ve kendini tanımayan bir insan haline almış. Karakter olarak değişim, ruhsal olarak çöküş ve hanenin içerisinde bir bereketsizlik görebiliyorum. Bu yüzden de bir şifalandırma net bir şekilde görünüyor. Peki bu şifalandırma sonuç verebilecek mi ya da hanenin içerisi açılacak mı? Hanenin içerisi açılacak bir tık ama tamamıyla da bir rahatlama göremiyorum ben açıkçası. Bunun için biraz sağlam, güçlü ve güvenilir bir işlem yaptırmanız gerekecek ya da bir kurşun döktürmeniz bile sizin işinize gelebilir, temizlenebilirsiniz. İşin ehli olan bir insan var ise yapan yaptırın. Zaten hanenizin içerisinde haftada bir kere mutlaka ada çayı, defne yaprağı, üzerlik tohumu tütsüleyin arkadaşlar. Tüm odalara gezin. Kötü göz ve pis nefislerden uzak durmak için. Bu aralar biraz böyle durgunluk dönemi. Biraz böyle kafa karışıklığı, biraz da böyle umutsuzluk görebiliyorum. Ama bu yaşadığınız geçmişlerden kaynaklı, yaşadığınız durumlardan kaynaklı. Geçecek mi? Tabii ki de geçecek. 2 hafta içerisinde son bulacak Allah'ın izniyle. Siz dilek tutun. Dileğiniz olacak. Sıkıntılı bir dilek tutmuşsunuz. Yani zor olacak olan bir dilek ama olacak, merak etmeyin. Sizin düşündüğünüzden daha hızlı bir şekilde olacak olan bir dilek olduğunu görebildim. Evet, bir tarafınız aydınlık, diğer tarafınız ise karanlık. Bu karanlık olan bölümde canınızı sıkan, sizi yoran, düşündüren ve merkezi sisteminize oturmuş olan sıkıntılarınız. Maddi ve manevi sıkıntılar. Bir bereket gelecek, temiz bir bereket, hanenin içerisine açacak olan bir bereket. Ferahlı bir şekilde gelecek. Tertemiz ve ferahlı. Bir hane taşıması görebiliyorum ve bu hane taşıması sizin lehinize olacak. Kesinlikle aleyhinize değil. Alışma devresi olacak. İşte biraz uzaklaşma dönemi olacak ama tertemiz bir şekilde de sonuca bağlanacaksınız. Yani bu taşındığınız hanede tertemiz bir şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Işıklı günleriniz az kalmış. Artık o sıkıntılı zaman tünelinden çıkmış olarak görebildim sizi.
Şimdi beni dinleyen arkadaşlarımın arasında 6. hissi çok çok yüksek olan ve benimle birlikte fal bakan arkadaşlarımın olduğunu hissedebiliyorum. Ve bu hissiyatımda da yanılmadığımı düşünüyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sizin 6. hissiniz buraya yansımış bir şekilde, özellikle 3. gözünüz açık ama bunun için 3 gün arka arkaya özellik tohumunu çiğneyip atmanız gerekiyor. 3. gözünüz tamamen açılması için. Aydınlık bir şekilde güzel bir haber gelecek artık hanenin içerisine ve sevdiğiniz, beklediğiniz ya da eski eşinizden de olabilir bu. Beklediğiniz bir haber ama. Çok fazla beklediğiniz bir haber bu. Sanki o kişi gitmiş, sizin dünyanız başınıza yıkılmış. Sanki kıyamet kopmuş, dünyanın sonu gelmiş gibi düşünebilirsiniz. Stres ve sıkıntı sırf o yüzden oluşuyor. Sanki böyle eskiden daha neşeli dolu, daha güler yüzlü, girdiğiniz ortamda böyle ışık saçan bir insan olduğunuzu görebildim. Ama bu aralar sanki tam tersi, gözyaşı, gözyaşı ve gözyaşı, başka da bir şey yok burada. Ama açılacaksınız, merak etmeyin. O çok sevdiğiniz kişi size gelecek. Her zaman diyorum o kedi buraya gelecek diye. Evet, gelecek. Anahtar çıkmış. Evet, anahtar var. Tertemiz bir anahtar bu. Temiz bir anahtar öncelikle. Hane anahtarı ya da bir araba anahtarı olabilir. Değiştirme, yeni alma ya da yükseltme. Hangisini uyumlarsanız lütfen o şekilde uyumlayın. Ben bunları gözlemledim. Sıkıntı görünmüyor. İki tane dilek tutmuşsunuz ve iki dileğiniz de olacak. Allah nasip kısmet ederse. Evet, bu falımız da güzel çıktı. Arkadaşlarım, görebildiklerim bunlar. Umarım ki beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basın lütfen. Abone olursanız da çok çok sevineceğim. Dışarıdan gelip dinleyen arkadaşlarım, sizler de abone olun lütfen. Ki daha çok kanalımızı büyütebilelim. Daha güzel değişik fallar gelebilmesi için. Videolarımdan haberdar olabilmek için zil bildirimlerini lütfen açın arkadaşlar. Zil bildirimlerini açarsanız eğer benden güzel bir şekilde haberdar olabileceksiniz. Abone olmak ücretli mi diye soruyorsunuz ama abone olmak kesinlikle ücretli değildir. Ücretsiz, bunu da belirtmek istiyorum. O yüzden abone olmayan arkadaşlarım varmış. Olun arkadaşlar, korkmayın. Ücretli değil. Evet, dediğim gibi bireysel bakıma da gelebilirsiniz. Videoların altında link bıraktım. Linke tıklarsanız WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgilerimle.